Özgür Özpirinççi aradı. Sizinle hemen görüşmesi gerekiyormuş.
Özgür Özpirinççi. Aa, o telefonunu story atmak dışında kullanabiliyor muydun?
Artık menajerim olmanı istemiyorum. Sen korkak yalancı adamın tekisin.
Yedi yıldır kariyer için kendimi yırttım. Tuba Büyüküstün beni kovdu.
Alican Yücesoy mu menajerisin yoksa yönetmenin menajeri mi?
Alican'ın menajeriyim.
O zaman söyle! Oynamıyorum.
Çağatay Ulusoy gelecek mi?
Yani Çağatay'a ulaşabilirsek gelir de telefonları kapalı.
Ya biz sizi iki haftadır arıyoruz Çağatay Bey.
Burada böyle. Zaman çabuk geçiyor.
Bu oyuncu kaprisleri ne zaman son buluyor? Bir de bunu bilsem.
Bazı duygular alçak sesle ifade edilince çok daha güçlü olur.
Ya biraz role gir, role. Burası senin konser alanın değil, ben de senin dansçın değilim. Bayılırım. Dün gece de çok zor tuttum kendimi. Çok büyük hayranınızım. Nebahat Hanım.
Yeni dizi Menajerimi Ara, Salı Star'da.